Evet arkadaşlar, bugün kanalımızda bir ayakkabı açılışı yapacağız. Mağazasından geldi, alındı. Size bugün ayakkabının markası bu. Aldığımız yer, gelen yer bizi denemek için Boyner'den. Evet, ayakkabı bu. Kutuda başka bir şöyle yakın çekim yapayım yazısına. Evet. Ayakkabımız bu. Şöyle misine göstereyim. Markası no. Nasıl ya? Ayakkabının numarası nerede? Ha. 43 bedenmiş. Evet arkadaşlar. Böyle göstereyim. Ana. Yanında bir de hediye bunu mu vermişler? Bir de yanında, ayakkabının yanında Boyner'in kendi ayakkabı çekeceği vermişler bir tane. Gördüğünüz gibi. Ayakkabının markası. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum ama şöyle size yani kısacası şöyle bir ayakkabı. İşte alttan şöyle mesela bizden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.